All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Bak Geym herkese selamlar arkadaşlar, ben Melih. Yepyeni bir Minecraft bölümüyle daha sizin karşınızdayız. Bugün Emrecan arkadaşımızla birlikte Minecraft oynayacağız. Furkan'la oynamayacağız bugün.
Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar.
Emrecan'ı da sonunda Minecraft'a kavuşturduk.
Evet.
Jerry de oynuyoruz.
Evet.
Hepinizi de bekleriz. Birlikte oynarız yedi.
Eşik.
Başlıyoruz. Uzun.
Efendim.
Buradaki amacımız sandıkları toplamak, biliyorsun değil mi?
Ya abi biliyorum oğlum daha önce çok Evet, ben çoğu zaman öyle yapıyorum zaten.
Hadi gel gel gel. Hiç ortaya ortaya koşma istiyorsan.
Ortaya hiç gitmiyorum.
Yani hiç ortaya gidince canın azalıyor, zaman kaybı. Burada Jerry'de ilk otuz saniye, ilk bir dakika bile vurmak yok.
Abi biliyorum. Benim oynadığım serverlerde de öyleydi.
Evet tamam, ben daha çok M C S G'de oynadığımdan ilkten şaşırdım. Gel benimle bir sandık bulalım ya. Of. Hmm. Ve arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Aga.
Bakalım buraya nasıl çıkacağız?
Ev var. Aynen. İçeride piston var. Bak.
Piston, tamam çık burada, gel gel. Çık buradan. Lan.
Nereye gittin? Ha.
<laughs>
Aga tuzağa düşmedik değil mi?
Hayır hayır, yok yok, çıkılıyor.
Ha tamam tamam.
Hayır, çık şuraya, pencerenin şeyine. Başlıyor bu arada.
Ha tamam.
Şimdi zıpla buraya. Fence.
Az. Tamam.
Biraz fazla gittin ama olacak.
Can, <laughs> canım gitti.
Gel gel, burada buradan çıkış yok.
Aga, sorun yok.
Gel aşağı in. Of. İyi gidiyor.
Geliyorum. O can gitti. Bende de gitti tamam.
Koş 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 koş. Evet, ben Furkan gibi profesyonel <laughs> oynayamıyorum yani. Sandıkları göremiyorum. Adamın gözleri fıldır fıldır.
Aga.
Heh.
Ya şu an çırılçıplak geziyoruz aga.
Abi bir tane buldum.
<laughs> Hiçbir şey yok üstümüzde.
Evet.
Her an ölebiliriz.
Aa, zincir pantolon buldum bir tane.
Ha ev var ö- ileride aga.
Ev var, tamam. Evin içinde kesin vardır bir tane. Gö- dikkatli ol. Belki sandık vardır.
Aa buldum.
Buldun mu? Ne çıktı?
Ama alamıyorum. Bir gel. <laughs> Bu ne aga? Oğlum bu ne? Bekle bekle, çık çık, bir şey deneyeceğim.
Öyle bir açıyla alman lazım ki onu.
Aa kıramıyorum ya.
Kıramazsın.
Yok onu almanın imkanı yok aga, gel. İçeri.
Oo, alırım bir daha. Gel sana şey vereyim. Pantolon vereyim, gel içeri. Evin içine gel.
Aldın mı lan? Nereden aldın?
Aha, buradan. Şurada delikten. Bir tane tavuğum var.
Ben alamadım.
Al, alamadım mı? Tamam. Sakin ol. Bakalım burada var mı?
Heh, korktum bir an almayınca.
Burada da yok. Aman tanrım dedim. <laughs> Bunu hemen bu akşam koyacağım ya.
<laughs> Aynen koyalım hemen. Ben Unturned'i koyacağım bugün bir de.
Unturned, tamam. Şimdi burada yok. Yok yok, hiç çıkma. Aşağılara bak. Aşağı baktım alt kata. Burası galiba kilise.
Aa, aklıma bak.
Ya insan bir tane koyar ya.
Öyle bir yer.
İnsan bir tane koyar. Koskoca şey yapmışsınız. Kilise yapmışsınız.
Diğer evlere de bakacağız mı? Sen aga soldaki eve bak, ben sağdakine bakayım istersen.
Biraz ayrılmayalım.
Ya o kadar ayrılmıyor.
Ne kadar ezik olabilirsin, ne kadar ezik olursak olalım iki kişi yine, anladın mı?
Tamam anladım anladım.
Birlikten kuvvet doğar derlermiş. Öyle bir atasözümüz var, buna uyalım. Aa, daha ileride bir sürü ev var. Tamam, ben ilerideki evlerdeyim.
Hani
Burada. Buz tutmuş. Nasıl evse. Kayık varmış burada, buz tutmuş.
Şu limandaki evde misin?
Aynen.
Tamam.
Buraya nasıl giriliyor? Buraya giriyorum da ben nasıl çıkılıyor kanka?
Giriş yeri var mı bu evin?
Var var. Ah, o kadar açım ki koşamıyorum ya diyorum. Niye koşmuyor? Of, tut.
Ha, gördüm.
Evet.
Neredesin? Üst katta mısın? Neredesin?
Girişi buldum. Ya giriş varmış zaten. Boşuna neymiş. Yok. Aa, enchantment table buldum ama o lapis de alırım bir daha.
Neredesin oğlum? Oğlum sen neredesin?
Ben evin o bağırma, evin içindeyim ben. Bir evdeyim. Gel. Sen a, neredesin?
Aga şu
Koşma tamam mı? Yemeğimiz yok.
aga zıplıyorum şu an, beni görebiliyor musun?
Ben senin isminden bulacağım. Sen o eski evine döner misin?
Eski ev mi?
Aynen.
Tamam. Şu kiliseye gidiyorum ben tekrar.
Aynen, kilisede takıl işte. Ha tamam, gel sola dön. Sola dön. Soldayım ben. Ha gel.
Tamam gördüm ya. Altın şey bulmuşsun.
Aynen.
Ayakkabı.
Bir de şeyimiz olsa, baltamız filan en azından.
Aynen, elimize bir kılıç olsun.
<laughs> Sopa da olur. Bir şey gözüksün.
Oğlum koş, koşmamak çok kötü ya. Şöyle yürümek.
Aa, gel sana ayakkabı vereceğim. Altın ayakkabı.
Yemek bulursan.
Yemek de buldum. Vereyim sana yemek, gel. Gel. Neredesin?
Ben hala Elizabeth aga öyle mama dolaşıyorum.
Al. Bakalım üst katta neler var. Sen de diğer evlere bak. Gördüğün evi boşalt.
Diğer ev.
Şurada var mı acaba?
Şu karşıdaki eve gideceğim.
Hissediyorum. Aynen git sen. Ben senin ismini takip ediyorum. Burada var.
Hala dokuz kişi var lan.
dokuz kişi var mı?
Hala dokuz kişi hiç azalmıyor.
Oğlum az kişiyiz ya bu ara. Ne nasıl bu serverda şu an az kişiyiz, şaşırdım. Buralara kimse gelmemiş ya.
Oğlum bana niye hiç sandıkta denk gelmiyor ya?
Ya oğlum biraz uyanık olacaksın, şans. Ben de alıştım bakma artık. Bazen görüyorum.
Vallahi daha yeni yeni Hunger Games oynamaya başladığım için pek bilmiyorum.
Sen hiç benim Furkan'la videolarımı izledin mi?
İzledim izledim.
Adam <laughs> yani <laughs> ezber ama o ezberledi, çok oynuyor.
Hiç oğlum. Aynen.
O ezberlemiş yani.
Ezberli sen fark ettin videolarda. Adam her yerde görüyor.
Yani gözüyle eliyle koymuş gibi hemen alıyor.
Aynen.
Bak burada var diyor, alıyor direkt. Ağacın tepesindekileri buluyor. O şey var ya, ağaçtan mal gibi.
Ha. Aga chestleri de öyle yerlere saklıyorlar ki yemin insan aklının ucuna gelmez.
Evet bazen şey mesela burada yok. Keşke olsa.
Böyle işimden biz böyle aynı yerlere dolaşıyorsun diyor bana.
Aynen, bir kişi öldü bu arada.
Aynen.
Şimdi buradan atlasam olur mu? Olmaz.
Sen nereye gittin oğlum?
Ya ben seni bulacağım ya. Buralardan ayrılma da. Bu evlerden ayrılma. Ben seni bulurum.
Ben bir evin çatısına çıktım şu anda oğlum.
Ha tamam. Evet ben de zaten ya sağındayım.
Ha.
Hangi eve gitmedik? Buldun mu bir şeyler?
Aga hiçbir şey bulamadım. Sandık yok ya. Burada hiçbir şey yok.
Aç mısın?
Çok açım. <laughs>
Gel. Al balık ye. Olta bulursam belki balık tutabiliriz. Gel biraz daha yukarılara doğru çıkalım.
Öyle bir koşabilsem bir şey istemiyorum başka.
Koşma koşma. <laughs> Acıkıyorsun.
Koşamıyorum ki.
Onu da yapamıyorsun ya. İstesem de olmuyor diyorsun.
Aynen.
Hayır, bir adam gelir. Kaçmak zorunda kalırız.
Koşunca aga açlığımız daha çok.
Hmm. Aa tamam, elma. Aa, ok buldum. Ok ve yay. Tamam. Gel.
Tamam.
Bir şey, bir elma vereyim. Bak bunu yeme, tamam mı?
Evet.
Belki bir adamdan kaçmak zorunda kalırız. O zaman yersin kaçarsın. Neyse, en azından okum var. Aa şurada uzun.
Ha gördüm.
Eğil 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 eğil.
Az kaç kaç.
Eğilince gözü görmüyorlar, tamam mı bizi?
Geri geri. Geri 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 geri.
Eğil, o chest'i alma, almak istiyordum ama gidelim buradan. Gel. Koşma.
<laughs> Okey.
Koşmadan gel.
Abi gelmiyorlar herhalde bakayım.
Geliyorlar mı? Tamam gel.
Yok gelmiyorlar.
Yok yok gel, biz buradan uzaklaşalım. Ufak ufak. Şu an hiç aksiyonu adamın oğlum <laughs> diamond falan bulmuşlar, biz yemek peşindeyiz.
Allah. Tepelerde vardır bak şu yukarılarda.
Aynen, sen oraya çık, ben de şurada birkaç tane delik gördüm. Bu yok. Bunda yok. Oo. Karlı yere geldim, kendimi üşüdüğümü hissettim ya bir an. Buldun mu hiç?
Heh. Yok aga. Şu an tehlikeli bir şey yapacağım ama. Ha tamam atladım aga.
Tamam. Dikkatli ol da seni aşağıdan toplamayayım.
<laughs>
Oluyor bazen.
Dur buraya nasıl çıkacağım şimdi? Bu dağa çıkamayacağım gibi gözüküyor.
Oğlum biz nerelere gelmişiz ya? Nerelere çıkmışız? O adamlar gelecek var ya.
Oğlum gördüler mi?
sekiz ki. Görmediler de. Ha, bir tane chest buldum burada.
Aa sandık.
Ben de bir tane buldum. Aa, diamond kask en azından bizi iyi gösterir.
Seninkini ben de seninkini gördüm.
Gel.
Diamond kask mı buldun?
Aynen. Gel, sana da iron kaskım var. Bir şey istiyor musun benden?
<laughs> Tamam.
Üstümde bir şey, beğendiğim bir şey var mı?
Aga.
Şimdi hepsi.
<laughs> Yok. <laughs> Aynen.
<laughs> Neyse diye.
Onu diyecektim de.
Şeyin yok ya. Chest plate bulalım sana, en azından güçlü duralım, anladın mı? Bak şimdi adam benim diamond kaskımı görecek. Aa diyecek bu iyi. Uzak duralım bundan. Biz ufak ufak aşağı inelim. Bu evlerden geldik değil mi biz? Gel gel. Gel benimle. Yemeğin duruyor değil mi hala?
Lan yeter artık. Ha?
Yemeğin duruyor değil mi?
Duruyor duruyor.
Tamam. Açlığın nasıl?
Bir elmayla da ne kadar?
Kaç tane açsın?
Aga üç tane.
Üç tane toksun mu, aç mısın?
<laughs> Aga üç tane tokum.
Gel şunu ye.
Aa chest chest buldum.
Buldun mu?
Altın kask.
Tamam ta- yok bak, demir kask altın kask deniyor.
Elmas elmas alt.
Zincir altın ner en iyisi yani neredeyse.
Aynen tamam. Ama ok yayla elmas balta buldum.
Yayın var mı? Gel sana ok vereyim bari.
Yayın var şu an, okum da var. Okum var dört tane.
Tamam, okun da varsa sorun yok. Bende altı tane ok var, sende dört tane. Şu yukarı mı çıksak?
İki tane elma bir tane patates var aga. Acıkırsan söyle.
Aynen. Yok bende şey var ya. Bir tane balık, bir tane de et var.
O şu karşıdaki dağa bak aga.
Daha değil aga o ejderha.
<laughs> İşte yok artık.
Oğlum adamlar burada güzel çalışıyor adamlar. Anladın mı? Güzel tasarımlar var.
Bir Hunger Games serveri ne kadar sürer aga sence var? Aha sandık sandık. Tamam.
Oo, altın adam olmak ister misin?
<laughs>
<laughs> Altın adam. Dur bakayım, üstü var mı sende?
Aynen. Şey var mı? Ay, benim şeyim yok aga.
Al aga her şey işte, ne beğeniyorsan içine.
Anladım. Aga şu an ihtiyacım olan şey hariç her şeyi verdin.
<laughs> Ne yapayım oğlum? <laughs> Ben de farkındayım bunun da. Oğlum ya daha çok chest koysanıza ya. Hain herifler. Allah'tan M C S G'de oynamıyoruz. Biz şimdi kaç kere ölmüştük biliyor musun?
Hah.
on beş kere falan herhalde. üç tane server değiştirmiştik. Başlar başlamaz.
Aga bana at, bana attığın serverde başlar başlamaz elmas oluyorum. Sürekli finale kalıyorum ama hep de finalde ölüyorum aga.
Ya ne yapalım? Bunda bari. Aa, burada ateş mateş var. Gel bakalım. Ev mev var burada, şato. Belki vardır. Chest buldum.
E, bir zahmet ol.
Aa, boşaltmışlar. Burada hoş değil.
Aga
Hiç hoş olmayan olaylar yakınlarda.
chest hala sıcak kaldı.
Bir dakika.
Kapatmazlar.
Elinde ne görüyorum?
E, elmas balta.
Helal. Oğlum demir kılıç gibi vuruyor.
E, dedim ya sana.
Var mı bana vuracak bir şey? Sopa bile mi yok?
<laughs> Aga sopa yok.
Yani diamond bulsak iki tane kılıç yapamayacağız ha. Vay arkadaş.
Vallahi.
Şu eve çıkalım ya. Düğmen yok değil mi?
İyi.
Yok yok, düğmemiz yok. Ya da şartelimiz. Gidiyoruz. Bakalım neler bulacağız. Şöyle iyi bakın da uzun. Gizliyorlar biliyor musun? Ne diyor? Reset. Basayım mı?
Nasıl reset?
Lan adam geldi. Adam geldi.
Asas elmas kılıç.
Diamond kılıç. Aman tanrım dedim. Come on delikanlı. Oğlum iki taneler uzun. Kaçmaya hazır mısın? Yemek ye. Yemek ye uzun.
Yemek nasıl yiyeyim şimdi? Ağzıma sıçtı.
Gel geri kaç.
Geberdim ben oğlum. <laughs> Adamlar iki kişi girişi kapatmış.
Kaçacağım. Ben buradan kaçacağım. Hayır. Olamaz.
Öldüm.
Lanet olsun. <laughs> Lanet olsun. Oğlum öldüm.
Neredesin? Neredesin? Neredesin şu an?
Öldüm öldüm.
Lan ben de öldüm ama şeyde neredesin?
Anladım. Ya oğlum en başa atıyordur dedi değil mi? Ha aynen şey atıyor. Hava atıyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet.
Beğenmeyi ve yorum at. Beğenmeyin. Bize abone olun. Başka bir şey istemiyorum.
Evet. Abone ol yeter.
Aynen, abone ol yeter delikanlı. Bir de birisine daha izletirsen çok mutlu oluruz. <laughs> Evet, bir dahaki bölümü görüşecek kadar hepinize bay bay. Bak herkese selamlar arkadaşlar.
Başladı.
Ben Melih, yepyeni bir Minecraft bölümünde daha sizin karşınızdayız. Emrecan'la Minecraft oynuyoruz. Oh, elma şey demir kılıç.
Demir kılıç da.
Demir kılıç.
Aynen.
Yes.
Neredesin? Neredesin aga?
Chest'leri kontrol et. Chest'leri kontrol et. Daha kırk saniye bak. Hepsine bak. Belki bir şey bırakmışlardır. Hay. Aç herifler.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sö- Şunu öldürelim mi?
Umarım ölürsün.
Belki bir şey almıştır.
Ha, ölmüyor ki işte.
Ah.
Bir, bir tanesini takip et. Birisini takip et.
Şu demir kılıçlıyı takip edelim aga gel.
Tamam, birini takip edelim, ikimizi öldürelim.
Elmas kılıçlı mı o? Hayır tamam değil değil tamam. Bir an korktum.
Gel gel gel. Şunu takip et. yirmi saniye kaldı. At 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 at.
Adam
Alırım bir daha. At kardeşim benim, at. Eyvallah, Allah razı olsun.
diğerini atıyordu herhalde.
Çok kıyak, çok.
O burada dikkat etme.
Uzun. Buradan gidelim. <laughs> İ- İnan bana gidelim buradan.
Neredesin?
Yani öleceğiz, kalacağız.
Hani burada geber.
Hazır iyiyiz.
Nerede? Nerede?
Gel gel gel. Gel benimle. Gel buradan biz.
Neredesin? <gasps> Adam geliyor. Bu beni lavın içine atar şimdi. Az.
Aha yanıyorsun.
Yanıyorum.
Oo yes, patladım pislik.
Yanmıyorum ben. Nerede? Neredesin?
Gel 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 gel.
Ortada chest var bir tane. <gasps> Hayır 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 ya, yapma bunu. Ölme. Ölmez değil mi?
Yeah, iki kişi oldu, öldürüm.
Yanıyorum ben şu an.
Suya gir.
Su nerede?
Yine kişi.
Su nerede?
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Ölüyorum.
Kaç canın kalbin var?
Son canım öldüm.
Öldün mü?
Yok artık ya. Aga su nerede?
Bak ortada. Dur dur, ben bayasını öldüreceğim böyle. Gelin lan buraya. Hepiniz bittiniz oğlum. Hep bizim öldüreceğiniz lan. Deneme tahtası mıyız lan biz? Oo. Neyse, chest'e bakacağım. Chest boşmuş. Gel gel.
Kaçta, on üç müydü?
Of! Uzun. Keşke olsaydın.
Ne oldu aga?
İnan bana ki <laughs> ya oğlum, envanterimde boş yer yok lan, o kadar iyiyim. Bana bak, full demir setim. Of, ençli kılıç.
Ya. Ay ben yokum diye mi oluyor bunlar?
<laughs> Aynen aga.
Orada nasıl düştüm, yandım ben ya.
Oğlum işte dedim ya ben, gel bak buradan gidelim dedim sana ben. Neyse. Ne yapalım artık, beni izle.
Seni göremedim ki.
Beni bul.
Nasıl bulayım ha? Öldüm ben, gittim artık.
Çıkma seni keşke sen oradan. Of.
Çıkmadım ki, kendi at.
Şimdi ben burada terör estiririm var ya. Gelin lan buraya. Hepiniz bittiniz oğlum. Böyle cool cool dolaşacağım burada. Koşmadan böyle. Ha gel buraya. Ha tabi tabi, el, altın baltayla öldürürsün beni. Delikanlıya bak. Come on.
Biz yine girişte kule kapmaca oynuyoruz.
Aa şeye kaldım. Dead, deathmatch'a kaldım. Oğlum ne kadar çabuk başlıyor.
Az.
Bu ne lan? Lan! Oğlum bu ne?
Başladı. Ne oldu, öldün mü? <laughs>
Abi. Çok saçmaydı.
Ne oldu lan?
<laughs> Abi çok saçmaydı. Abi çok saçmaydı yalnız. Ben ben bu Minecraft bölümleri çok kısa oluyor. Ben birleştirip koyacağım bunları. Ya gerçekten çok saçmaydı. Gel bir tane daha bölüm oynayalım.
Tamam, videoyu durdur.
Aynen, videoyu durdurayım, beklemesinler. Çok bekliyorsun. Evet arkadaşlar. Neyse, durdurmuyorum. Nasıl olsa devam edeceğim. Görüşürüz. Bak herkese selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emre'yle.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Melih ile yine Hunger Games oynayacağız.
Kaldığımız yerden de zaten ekleyeceğim hepsini. Ucuca <laughs> beş dakikalık videolar.
Ha, tamam.
İşte yarım saatlik yaparım. kırk dakika.
Aynen, beş dakikalı beş dakikalık şey olmuyor.
Yani.
<laughs>
Kısa sürüyor. Hemen ölüyoruz. <laughs> Üzgünüm.
Evet. Başladı.
Sakın ha ortaya düşme.
Altın kılıç, tamam. Ok.
Of, patates mi ya? Ya patates mi ya? Arkadaş patates geldi. Bir tane boş sandık alabilir miyim lütfen? Uzun bir şeyler almışsındır umarım.
Aldım aga. İki tane yay var. Birisini sana vereceğim. Neredesin?
Neredesin sen?
Ben ortadayım.
Gel gel buldum seni.
At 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 daha başlamadan.
Gel. Gel attım.
Tamam.
Yayı.
Ben şimdi adamlara yayla vururum.
Tamam. Bir tane altın kılıç. Gel patates atayım iki tane.
Ulan patatesim vardı, onu da almışlar.
Attım. Ha tamam.
<laughs>
Karşıya atla şimdi.
Bu el alamadım ya. Oğlum gel işte.
Ya atla aşağı şimdi suya.
Suya atla ya aynen. Oğlum ortaya gitme ha sakın. Yukarı şeye kenarlara git. Kalırız bir de orada.
Ben bu map'i oynamıştım aga.
Oynadın mı hiç?
Ortaya düşmüştüm.
Ben, ben oynamadım.
<laughs>
Sen neredesin? Bize saldırmaya çalışan yaratıklar var mı acaba?
Şu an suya düştüm. Ortadan çıkmak.
Ona bakıyorum.
Yo bu map'te yoktu hatırladım.
Hayır öyle değil. Yaratıklar. İyi tamam, benim altın baltam var. Ben kendime iyiyim.
Neredesin aga? Ben çıktım daha ortadan yeni.
Tamam gel.
Neredesin?
Senin işini karşılayacağım. Sen gel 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 gel. Ben...
Ha sen daha suyun içinde misin?
Hay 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 gir lan. Bak.
Ha gördüm.
Geldi geldi adam geldi. Öldürüyorum şunu. Gel gel gel.
Hani?
Gel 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 gel. Come on.
Hiçbir şey yok lan yazık lan.
Ne gelmeyeceğim? Come on. Ha merhaba dost.
<laughs> Öldü.
<laughs> Ölmedi ki. Bırak gelsin.
Şaka yapıyorum.
Ezik ya. Yeme oğlum boşu boşuna.
Oğlum oradan çıkana kadar.
Tamam hadi gel ya gidelim. Bir sürü ev var burada.
Boş. Adam hiçbir şey yok fakir ya.
Buraları ezberlememiz lazım bizim. Burada insan var mıdır? Burada kapılar açılmıyor değil mi?
Aynen.
Close. Kapalı diyor. Şimdi o Hanzo çıkarsa yalnız direkt dalacağım.
O çıkmaya bir de cesaret edemez bence.
Aynen aynen <laughs> bizi gördükten sonra. I want you. Aa şuradan girelim.
Şurada kapı var.
Burada bir delik var gel. Aa kule varmış.
Aga aynı yere geri çıkıyorsun oradan.
Harbiden mi?
Başladığımız yere çıkıyorsun.
Anladım anladım anladım.
Gel.
Mantıklı. on yedi kişi kaldı. Hemen herkes de team hemen. Geldi lan geldi, gel şunu öldürelim.
Geldi. <laughs> Ya gel.
Gel buraya.
Ya panda bir
<laughs> Gel buraya. Öleceksin köpek. Mavi adam yetmiş iki doksan sekiz.
dedi herhalde gitmişlerdir.
İsmine bak ya arkadaş. Oğlum oyun mu kastı bana mı öyle geldi?
Aga adam dedi gitmişlerdir herhalde, o kadar da şey değillerdi. <laughs> Bir baktı oradalar.
<laughs> Sizi lanet olası pis.
Nerede lan? Öldü herhalde, atladı aşağı.
Galiba öldü. Evet ölmüş. Atlayarak ölmüş. Aşağı sen de atlasana.
Aga ben atlayayım mı?
Atla atla.
Atladım vallahi. Tamam.
Ölmüyor ya.
Sandık sandık bak karşıda.
Git al. Hülo şelaleden atlıyormuşuz gibi şey. Kayığımız olaydı böyle olmazdı. Hmm.
Kayık var mı lan? Var.
Kayık var da işte çıkması lazım.
Bende altın baltam var.
Ben de aynen altın balta en güzeli. Almışlardır abi bunu.
Evet.
Almışlar.
Neden? Ha.
Fazla koşma da ben bütün yiyeceğimi tükettim.
Ben de.
İşte aç aç dolanmıyordum sonra. Koşamıyorsun.
Chest.
Ha, buldun mu?
Evet, üç tane biftek.
Oo tamam işte. Açlık sorunumuzu gidermiş olduk.
Akşama ziyafet var. <laughs>
Bana bir tane atsana şu bifteklerden.
Gel neredesin?
Arkandayım.
Ya abi ormanda da chest bulmak çok zor oluyor. Hadi gel gidelim. Dümdüz.
Aynen.
Buradan dikkat. Dur şuradan atlayalım gel.
Direkt suya iş, şeye girme. Az.
Atlayabilir misin?
Atlarım atlarım.
Helal hadi. Ya Survival'daki gibi kesebilsek ağaç falan ben neler yapacağım da. Olmuyor ki.
Ama <laughs> savunma falan yaparız.
Maden bulsak mesela. Şurada bir sandık buldum.
Evet.
İyi ya pantolon. Seni vuracak bir şey var mı?
Benim altın kıl geldi, adam geldi. Aga beni, aa öldüm ya. Oha adam.
Yine mi öldün?
Oğlum adam ta- nereden atladıysa üstüme.
Öldürdüm.
Yeter. <laughs> Yeter ya.
<laughs> Yeter artık. Oynamıyorum. <laughs> Oynamıyorum.
Bilgisayarı atacağım mı amına koyayım?
Dur dur bir de şerefsiz yakaladım şurada tahta kılıçlı.
<laughs>
Umarım ölürsünüz.
Ben yine girişte kule,
Patladım. <laughs> Neyse. Ne yapalım?
kule kapmaca oynayacağım.